Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere mis gibi kahve kokusu ve aromasıyla ağızda dağılan kahve çekirdeği kurabiyesi tarifimi paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabının içerisine yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağı oda sıcaklığında beklemiş olmalı. Alalım, üzerine bir adet yumurta, bir buçuk su bardağı pudra şekeri, iki tepeleme tatlı kaşığı Türk kahvesi, yarım su bardağı nişasta, buğday veya mısır nişastası olabilir. bir dolu tatlı kaşığı klasik Nescafe, bir silme tatlı kaşığı kabartma tozu, üç tepeleme tatlı kaşığı kakao ve bir su bardağı un ekleyip kurabiyemi yoğurmaya başlıyorum. Ununu azar azar ilave edeceğim. Toplamda iki su bardağından bir parmak eksik un ekledim. Siz de hamurunuzun kıvamına göre kontrollü bir şekilde unu eklemelisiniz. Çok katı bir hamur olmasın. Kulak memesi kıvamında bir hamur olmalı. Daha sonra fındıktan biraz büyük olacak şekilde parçalar kopartarak bakın videoda gördüğünüz gibi yuvarlıyorum. Kahve çekirdeği şeklinde yuvarlayalım. Aralıklı olacak şekilde yağlı kağıt serilmiş olan tepsiye dizelim. Ve daha sonra kürdanla tam ortasına olacak şekilde üzerine bastıralım. Kahve çekirdeği şeklini verelim kurabiyelerimize. Şeklini verirken büyük şekilde yapmayın, yoksa içi pişmeyecektir. Minik minik yapmalısınız bu kurabiyeyi. Daha sonra yüz seksen derece ısınmış fırında sadece on beş dakika kadar pişiriyoruz. on beş dakikanın sonunda fırından aldım. Bakın içinde görüyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler.